Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Mertçe Eğlence kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar bu Mert'in hesabı arkadaşlar. Mert'in ödüllerini açacağız. Bir sonraki videoda da benim ödüllerimi açacağız arkadaşlar. Evet, bakalım Mert'e ne tür ödüller gelecek. Şimdi Clancy açıldı arkadaşlar.
Aha, Clancy'm geldi.
Mert'in de Clancy'si açıldı. Benim açılmıştı hatırlıyorsanız. Ben de aldım. Griff'i alalım değil mi?
Tamam.
Griff.
Evet.
Ben Griff'i çok seviyorum arkadaşlar bu arada.
Daha değiştirmem Griff'ten.
Ender. Süper Ender. Evet. 1000. Oo, çok güzel.
Bin güçlendirme şeyi.
Elmaslarımız da artsa var ya. Ben elmas diyorum. Altınlarımız da artsa Shelly'nin hiper şarjını alacağız. 200. Sence Shelly'nin hiper şarjını alabilir miyiz Mert?
Onu alırız.
Evet. Süper Ender. Güzel. Çok az veriyor yalnız ya. Yani hani ödüller DP katlayıcı verdi. 1000 altın. Bakalım şimdi ne çıkacak. Bak hep 50 altın. Dalga geçiyor sanki.
Bir, aha.
Gizemli. Aha.
Kıyas. Aha, Edgar.
Edgar geldi. Mert'in Edgar'ı geldi. Çok güzel. Mert'in bundan önce bir hesabı daha vardı arkadaşlar.
Oh be.
O hesabı maalesef gitti. Orada da bayağı bir savaşçısı vardı.
Evet. Kaç tane savaşçım vardı?
Şimdi Shelly bayağı vardı oğlum ya. Şimdi Shelly'yi 11 yapıyoruz arkadaşlar. Hiper şarjını alacağız çünkü. Hemen şuradan dükkana gidiyoruz.
Kaç tane vardı? 57 tane vardı.
Şurada Shelly'nin hiper şarjı var.
Aha.
Evet, Shelly'miz artık hiper şarjlı oldu arkadaşlar. Şöyle aldık. Hemen Shelly ile ne yapalım? Şuradan bir çift hesaplaşma yapalım Shelly ile. Başka bir şeyini açamadık ama. Olsun. Böyle bir bakalım Shelly neler yapabiliyor. Evet, Mert Evren'in hesabıyla oynamacalar.
Çok güzel oynadı. Oo.
Şey neden gülsün ya? Hasar al.
Patlattık ya.
Yo anne, hasar aldığı an gülmeye başladı.
Olsun, bizim Shelly'miz birazcık deli herhalde.
Hayır gitme gitme gitme. Burada çalılık. Aa, dev gitmiş, tamam. Çalılıklarda dev saklanıyor sandım da ben.
Gel de buraya Edgar. Ya ben öldürecektim ya. Hiper şarjım daha yeni açıldı. Evet, Shelly'nin hiper şarjını kullanmaya fırsatımız olmadı arkadaşlar. Hemen şuradan yeni karakterimize gidiyoruz. Nerede?
Neredesin? Aha.
Ha, burada. Ama bunu şu an çok güçlendiremeyeceğiz.
Clancy.
Çünkü altınımız fazla yok. 5 seviye yaptık şimdilik bunu. Hemen şöyle bir oyun oynayalım.
Bu arada hiç iyi oynayamayacağız.
Neden ya? Neden ya?
Ve çok az hasar verdik.
Yapacak bir şey yok.
Seninki seni tek mi bıraktı?
Beni bekleyecek değil ya.
Bir zahmet beklesin. Ya beklesin ya da yardım etsin.
Ha, gittik ya. Adamı hareket ettiremedim. Neyse, üçüncü mü olmuşuz?
Taş olduğu için.
Yok, bir takılma yaşadım ya orada.
Yani taş olduğu için gidemedim.
Ha. Çift hesaplaşma.
Çift hesaplaşmayı sevmiyorum.
Ben çok seviyorum.
He.
Tabii arkadaşın güzel gelirse iyi.
Ben tek hesaplaşmayı daha çok seviyorum.
Ben de çifti seviyorum. Ya şimdi bu karakterin şöyle bir özelliği var. İlk başlarda çok güçsüz.
Aşırı güçsüz.
Sonrasında güçleniyor. Niye bizi vurmadı ben onu anlamadım. Bir sağa bir sola oynadı.
Prensin menzilini de ben sevmedim.
Ama güçlendim mi şey güzel atıyor. Tabii bazı karakterlere göre çok <coughs> sönük kalıyor. Hı.
Arkadaşımız güzel oynadı.
Yani aynen. Ya şöyle bir şey var. Şimdi ilk aldığın karakter genelde hep kolay oluyor. Rütbesi, kupası arttıkça zorlaşıyor gelen karakterli şeylerde. Savaşlarda zorlaşmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bundan sonraki evrelerde hem Mert'in hediyelerini açacağız hem de benim hediyelerimi açacağız. İki farklı hesabın hediyeleri olacak. Tabii gelen çıkan karakterler de olacak arkadaşlar. Hepsini takipte kalın. Görüşmek üzere.